Grüezi miteinander. Selam dostlar. Bugünkü videom biraz motosiklet severleri ilgilendirecek. Bugün İsviçre'de bir motosiklet mağazasına geldim ve sizler için sıfır motosiklet fiyatlarını inceleyeceğim. Evet, o zaman ne duruyoruz? Haydi içeri girelim ve fiyatlara bakalım. Evet, gördüğünüz gibi birçok motor çeşidi var. Bunlar scooter tarzı ama üç yüz elli ve üzeri C C. Bunlar iki yüz elli C C'likler. Evet, burada bir tane C B yüz yirmi beş R var. Honda. Gerçekten yani ilk gördüğümde hiç yüz yirmi beşlik gibi anlamamıştım. Fiyatı beş bin beş yüz doksan frank. Burada yine C B beş yüz, bu yedi bin altı yüz doksan frank. C B beş, C B R beş yüz R var, sekiz bin beş yüz frank. Yine burada Honda'nın C M X beş yüz Rebel sekiz bin beş yüz doksan frank. Tatlı bir rengi var. Burada bin yüzlük Rebel var. Bunun fiyatı on iki bin altı yüz elli. Burada da bin yüzlük var. Hemen hemen aynı. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi burada Afrika Twin'ler. Kırmızı, mavi ve gri renkli olmak üzere üç tane sıkıştırmışlar. Fiyatını göremedim ama muhtemelen şurada yazıyor. Bakacağım ona. Burada yine beş yüz X C B yedi yüz elli Hornet. Bunun fiyatı sekiz bin iki yüz doksan. Bunlar sıfır fiyatlar. Burada Transalp. Yeni bir Transalp var burada. Bunun fiyatını göremedim. Burada C L beş yüz yedi bin yedi yüz doksan frank. Arkada Racing'ler, kasklar. Evet, bu şekilde. Evet, burada bir tane T-Max var. Gördüğünüz gibi fiyatı on altı bin yedi yüz doksan, on beş bin kredi yapabiliyorsunuz. kırk sekiz ay üç yüz liralık bir ödemeyle. Aynı şekilde burada X-Max var. Bu da yedi bin frank. yedi, e, iki bin peşinat verirseniz yirmi dört ay tak-, taksitle iki yüz otuz lira aylık ödemesi olacak şekilde ödeme yapabilirsiniz. Burada bir tane M T sıfır yedi var. E, Gekauft von Ahmet. Ahmet'ten satılmıştır diyor. E, bu da yedi bin iki yüz elli peşin fiyat.
E, iki yüz yirmi taksitle yirmi dört ayda tamamlayabiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi iki bin beş yüz frank. Burada yine çok güzel bir Tracer dokuz var. G T model. Evet, gördüğünüz gibi on beş bin dört yüz doksan frank bir satış fiyatı var. Yine Tracer dokuz. Burada R yüz yirmi beş var. Şöyle göstereyim. R yüz yirmi beş. Joker fiyat, e, price diyor. beş bin iki yüz elli frank. Çok güzel. Burada yine R yüz yirmi beş mavi. E, burada nedir bu? N-Max var. N-Max. E, Delight. Yine altın elbiseli adamdan Delight marka bir scooter. Çok güzel bir tanıtımını yapmıştı. Hatırlıyorum rahmetliyi. Burada R üç var. R üç. Bunun fiyatı ise altı bin iki yüz elli frank. R üç. Bu da R üç. Bu R yedi. R yedi on bin frank. Bu da R bir. Bu da yirmi iki bin frank. Evet arkadaşlar, motorlar bu şekilde. Burada çok güzel bir X S R, e, yüz yirmi beşlik bir motor var. Bunun fiyatı ne kadar? dört bin dokuz yüz elli frank. elli frank. Şu kısa, kırmızısı ve sarısı olmak üzere. Burada yine mavi bir X S R dokuz yüz Yamaha var. üç silindir. E, bu da on iki bin beş yüz doksan. Bu şekilde Yamaha. Evet, burada çok güzel bir tane M T sıfır dokuz var. Bunun fiyatı da on üç bin yüz doksan taksitli fiyatı. Gördüğünüz gibi otuz altı ay iki yüz yetmiş iki yüz yetmiş ödeyebilirsiniz toplamda. E, on üç bin yüz doksana geliyor. Bu şekilde. Burada R yüz yirmi beş var. Bu satılmış. Zontes. Burada Zontes'ler var. E, dört bin üç yüz doksan frank. Yani yüz altmış dokuz frank aylık ödemeyle yirmi dört ayda, e, beş yüz lira, beş yüz franklık bir, e, ön ödemeyle alabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Güzel bir motor. Zontes. Ee, burada yine M T on var. Bunun toplam fiyatı on dokuz bin fiyat frank. Bu da yine kırk sekiz ay üç yüz elli dokuza aylık ödemesi geliyor. Burada yine M T sıfır dokuz. Bu da Yamaha X S R dokuz yüz.
Evet, Baba T N R, T N R yedi yüz. Bunun fiyatı on bir bin yedi yüz doksana geliyor. otuz altı ay iki yüz yirmi yedi, e, franklık bir ödemeyle alabilirsiniz. Sadece üç bin frank, e, peşinat veriyorsunuz. Aynı şekilde burada da üç bin frank peşinat ile otuz altı ay taksitle üç yüz kırk yedi frank, aylık üç yüz kırk yedi franklık bir ödemeyle bu güzel motora, Tracer dokuz, e, bu güzel motora sahip olabilirsiniz. Gerçekten çok güzel. T N R. Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, motorlar bu şekilde, fiyatlar bu şekilde. İki tane ayrı mağaza gezdim size. Bir Honda bayi, bir Yamaha bayi. Ee, şu anda Yamaha'ları gösterdim ve fiyatlar, motorlar bu şekilde. Fiyatları nasıl buldunuz, motorları nasıl buldunuz yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.